Bol Basketbol kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ege ile birlikte Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'ne gelen iki yeni takımı değerlendireceğiz. Ege'cim, Bodrumspor'la başlayalım mı?
Evet.
Okey. Ee, Çağdaş Bodrumspor'un müthiş iki yıllık hikayesinde akılda kalanları paylaşır mısın bizimle?
Ee, yani kurulduktan yirmi ay sonra ikinci ligden Süper Lig'e çıkan Türkiye'deki tek takım oldu. Bu da e, yani böyle bir başarı çok nadir görünüyor. Çok güzel bir e, yükseliş diyebiliriz.
Peki e, güzel bir sezon sonrasında, iki sezon sonrasında Basketbol Süper Lig'de kalıcı olmak için kesin transferler yapmışlardır. Nasıl bir transfer sezonu geçiriyorlar şu anda?
Ee, ilk olarak e, Amor Ali, Alibegovic transfer ettiler Olimpiyada. E, ikinci olarak Ben Moore İsra- İsrail'den, Berkay Genç Mersin Mersin Belediyesi'nden. E, Ege Arar Petkim Spor'dan, Can Uğur Öğüt Gaziantep'ten, e, Dominic Art Fransa'dan geldi. E, Jerin Jans İtalya'dan geldi. Bunlar da çok büyük bir yabancı transferi.
Ee, peki e, aslında bir, bir geri döneyim. Ender Aslan'ın e, antrenörlüğünde sezona başlamışlardı. Sezon istatistik olarak nasıl geçmişti?
E, ilk olarak Bodrumspor iç sahada e, on yedide on yedi, on beşte on beş pardon.
Evet.
E, yani yüzde yüzde bir e, iş çıkardılar. Deplasmanlarda da zaten sadece üç maç kaybedip bir üst lige çıkmaya hak kazandılar.
İstatistik liderleri kimlerdi?
E, sayı lideri Warren e, altı yüz otuz altı sayı kaydetmiş geçen yıl. Asist lideri yine Warren yüz otuz dört asist. E, rebound lideri Hakan Yapar yüz yetmiş bir ile. Bu da evet.
İyi bir istatistik geldi. Hakan zaten e, ikinci, daha sonra basketbol liginin çok tecrübeli e, oyuncularından bir tanesiydi.
Evet.
Bu sene tabii ki e, teknik kısımda genişletip genel direktör olarak Tolga Tekinak gibi çok ciddi tecrübesi olan bir kişi ekleyince de Çağdaş Bodrumspor için iyi bir yıl geçecek diye tahmin ediyorum.
Evet.
Peki e, Bodrumspor'u kapatmadan e, Bodrum'da basketbola ilgi nasıl sence?
Ee, mesela ben, ben bu yıl bu yaz, e, basketbol Çağdaş Bodrumspor'un akademisine gittim. Bu da e, çocukları basketbola yöneltmek ve e, bu, e, takımı desteklemek amacıyla ku-, e, yapan ve altyapı, altyapı yetiştiren bir kulüp.
Evet.
Bu da Bodrum, Bodrum'daki, e, basketbol kültürünü geliştiriyor.
Evet, e, Bodrum önemli bir nüfusa sahip bir ilçemiz. E, bu sene maçlarını heyecanla bekliyor olacak. Bize takip ediyor olacağız.
Evet.
İkinci takımımız
Evet. Evet. İkinci takımımız da Samsunspor oldu. Ee, sence Samsunspor'un e, Süper Lig'e çıkma, çıkma macerası nasıl gelişti?
e, Samsunspor e, iddialı bir şekilde başladılar sezona. E, hem futbolda hem basketbolda bu arada. Futbolda parantez içinde belirtelim. altı mağlubiyetle Çağdaş Bodrumspor'un arkasından e, Süper Lig'in yolunu tuttular. E, bu sezonu iyi geçirdiklerini söyleyebiliriz. E, Samsunspor için büyük bir başarı oldu.
Evet. Ee, yeni sezonda takımı geç, güçlendirmek için transferler ne, hangi transferleri yaptılar?
E, valla hem Türk hem de e, yabancı rotasyonda katkı sağlamışlar. E, Merkez Efendi'den Muhammed takıma katılmış. T E D Ankara Kolejler'den Berk takımda. E, Beşiktaş ve Daçka e, tecrübeli McNay gelmiş. Yine Bursaspor tecrübeli Tarık Sezgin'le beraber e, İsrail'den e, Levi, Almanya'dan Kenate ve Adriyatik Ligi'nden de Crawford'u takıma monte etmiş, etmeye başlamışlar.
Evet. Ee, sence Samsun'daki e, basketbol tutkusu nasıl gelişiyor?
E, tabii Samsunspor'daki e, tutkuyu şöyle söyleyebiliriz.
Spor tutkusu.
E, bu sene hem futbol hem basketbolda Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Atatürk armasıyla iki kulvarda da Süper Lig'e sloganıyla çıkmışlardı. Ve e, ikisinde de başardılar. Hem futbol kulübü hem basketbol kulübü Süper Lig'de kendini tes-, e, te-, temsil edecek. Tabii köklü bir kuruluş. E, bin dokuz yüz ellilerin ortasından beri basketbol kültürüne ciddi katkılar sağlayan bir ilimiz. Büyükşehir olmasının avantajı seyircisiyle beraber Süper Lig'e e, renk katacaklarını düşünüyorum.
Evet.
Son söyleyeceğim bir şey var mı?
Ee, iki takımımıza tebrik ediyoruz. Süper Lig'de başarılar diliyoruz.
O zaman biz Süper Lig'in yeni oyuncularını sizlere kısaca anlatmış olduk. Bir sonraki yayında birlikte olmak dileğiyle. Görüşmek üzere.